Sevgili Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler, yeniden hoş gördük hepinizi. Muhteşem bir videoyla tekrar karşınızdayım. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yine göz okşayan ve muhteşem fotoğraflar geldi. Harika görüntüler paylaşan çiftimizin samimi ve muhteşem fotoğraflarını yine video şeklinde sizlere sunuyorum. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen muhteşem fotoğraflar, harika paylaşımlar sizler için kanalımızda.